Merhaba arkadaşlar, ben Esin Güreş. Jeep montajımızın eksik kalan parçalarıyla devam edelim. Gövdeyi çizmiştik, koltuğunu çizmiştik. Şimdi alttaki şu şasi kısmını çizelim. Şöyle parçamıza bir bakalım nasıl olduğuna. Dediğim gibi çok basitçe çizeceğiz. Hemen şöyle yeni bir parça sayfası açıyorum. Şuradan arka fonumuzu değiştirelim. Ve üst düzleme gelip çizim açıyorum. Şimdi şuradan merkeziyle bir dikdörtgen alacağım. Orijinden bir miktar uzakta iki adet böyle bir dikdörtgen çizeceğim. Şurası on beş milimetre olacak. Aynı şekilde burası da. Hem bunlar aynı doğrultuda olacaklar hem de eşit olacaklar. Bunların şu dışarıdan dışarıya ölçüsü altı yüz on beş milimetre. Şöyle bir de şunu orijine göre ortalayalım. Biliyorsunuz, e, ölçülendirme yaparken dört işlemden faydalanabiliyoruz. Bakın direkt altı yüz on beş bölü iki diyerek bunu orta kısma aldım arkadaşlar. Şurası iki yüz yirmi milimetre. Şurası da iki yüz kırk milimetre. Ama haliyle ne oldu? İlk başta şuralara aynı doğrultuda olması gerektiği ile alakalı bir ilişki vermiştik. Onu kaldırmamız gerekiyor ne yazık ki. Şimdi bunları orijine göre ortalamak için şöyle bir şey yapacağım. Bunun orta nokta, yani orijini seçtikten sonra bu çizdiğimiz iki tane dikdörtgenin orta noktalarına C T R L'ye basılı tutarak tıklıyorum ve gelip şuradan yatay yap diyorum. Ve hepsi orijine göre tam, tam olarak ortalanmış oluyor arkadaşlar. Daha sonra şuralara şöyle yatay dört adet çizgi çizeceğim ve birleştireceğim bunları. Aynı işlemi aşağıda yapacağım ya da şöyle de yapabiliriz. Şuraya bir tane yardımcı eksen çizip aynalama işlemi de yapabiliriz. Her ikisi de doğrudur. Hangisi kolayınıza giderse öyle kullanabilirsiniz. Şimdi şu alttaki kısım yüz altmış milimetre genişliğinde olacak. Ben yarısını yaptığım için seksen veriyorum. Şuradan şurası da yine on beş milimetre. Şimdi Escape deyip ölçülendirmeden çıkıyorum. Çizim kısmına gelip objelere aynala dedikten sonra şu iki çizgiyi seçip etrafında aynalı diyerek de yaptığımız eksen çizgisini seçip onaylıyorum. Şu anda temel olarak bitti ama birkaç tane radüs atacağız. on milimetrelik radüsler atacağım şu köşelere.
Evet dedim. Şuraya eşitlik verdiğimizden dolayı öyle bir uyarı veriyor. Bakın her iki tarafta da verdi. Aşağı kısımlarda herhangi bir kısım, pardon şunu sileceğiz. Şurası olacaktı. Evet dedim. Aşağıya geliyorum. Bir de şu köşeyi yap-, yaptıktan sonra onaylayıp radüsten çıkıyorum. Çıkamadık bir. Hı. Radüsten çıktıktan sonra şimdi bunu katılama işlemi yapacağım. Ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum ama şimdi dört tane kapalı alan olduğum, olduğundan dolayı bize kontür seçmemizi istiyor. Bakın şuraya dokunuyorum. Şuraya, şuraya ve de şuraya dokunuyorum. Şurayı da seçebilirsiniz ama bizim için orasının boş kalması gerekiyor. Daha sonra geliyorum. Bunu yirmi milimetre katılayacağım ama ters yönde katılamak istiyorum. Şuradaki oka basarak katılamanın yönünü çevirdim arkadaşlar. Onaylıyorum ve ilk şeklim tamamlanmış oluyor. Şimdi gelip ön düzleme çizim açıp dik bak diyorum. Sonra çizim komutuna girip şuradan sonrasında daireyle birleştireceğim. Biliyorsunuz çizgi komutunu yaptığımızda başla, bitirdiğimiz noktaya geri döndüğümüz zaman, yani şöyle buraya ben bir sol tık yapıyorum bakın. Bir miktar ilerledikten sonra geri döndüğümde bana radüs yapabilme imkanı veriyor. Şimdi bunları bir de ölçülendirelim. Şunun merkezi şuradan yüz otuz beş milimetre olacak. Buradaki radüsümüzün değeri yirmi milimetre. Bakın buradaki tam tanımlı oldu. Şimdi gelelim buraya. Bunun buradan uzaklığını girelim. Burası da yüz milimetre olacak. Bunun da radyüs değeri yine yirmi milimetre olacak. Bakalım eksik bir ölçümüz yok. Şimdi bunları ekstrüzyon ile katı oluştur diyeceğim. Ve şuradan gelip orta düzlemi seçeceğim. Orta düzlemi seçtikten sonra bunu iki yüz yirmi milimetre katılayacağım. Onayladım. Şimdi tekrardan ön düzleme gelip çizim açabileceğiniz gibi şuradaki herhangi bir yüzeyi de tutabilirsiniz. Çizim aç dedim. Dik baktım. Tam şöyle gelip şuna dokunduktan sonra orta noktasını yakalayıp aynı işlemi buna da yapacağım. İki tane daire çiziyorum. Şöyle escape dedim, çıktım. Her ikisini birlikte seçiyorum. Eşit yap diyorum. Ve bunların çapını da on beş milimetre olarak giriyorum. Şimdi unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile kes dedim. Şöyle çeviriyorum. Şuraya gelip tümünden dediğiniz zaman tamamından bunu kesmiş olursunuz arkadaşlar.
Şimdi şu iki yüz yirmi milimetre yaptığımız yeri şöyle belirledik kafamızda burasının olduğunu. Sonra geliyorum şöyle ön düzleme çizim aç dedim ve buraya dik baktım. Şimdi gelip şöyle bir miktar uzağa bir eksen çizgisi atacağım. Eksen çizgisini isterseniz şuradan yapabileceğiniz gibi merkez çizgisini, isterseniz de çizdiğiniz çizgiye bir kere dokunup açılan pencerede yardımcı geometriye çevir özelliğini kullanabilirsiniz. Sonra gelip şöyle bir daire çizeceğim. Dairemin çapı on milimetre. Şunu şu çizgiye teğet yapacağım. Şuranın buradan uzaklığı, yani yardımcı geometrimin buradan uzaklığı yakalayamadık. Şunu silelim. Yardımcı geometrimin buradan uzaklığı yirmi milimetre. Şunun da merkezi on milimetre dedim. Daha sonra geliyorum unsurlar kısmından döndürerek katı oluştur diyeceğim. Ama şuradan sonucu birleştiri kaldırıp onaylıyorum. Tekrardan ön düzlemdeyim. Şimdi de geleceğim. Şuradan tam şöyle şurayı hizalayıp şu bitimine kadar bir üçgen yapıyorum. Tekrardan ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. on milimetre diyeceğim. Ve gelip şuraya orta düzlem diyeceğim. Ve bunu da buraya birleştirmiş olacağım arkadaşlar. Son bir işlemimiz kaldı. Şuraya gelip üst yüzeye çizim aç dedim. Şuradan düz yuvayı seçiyorum. bir ve iki. Bu e, slotlarda şöyle bir şey var. Bakın eşit yap derseniz iki slot da eşitler. Şimdi bir de orijine göre bunları yatay hizalı yapalım. Şuraya da gelip yatay yap dedim. Bir de bunlara uzaklık girelim. Burası yüz otuz beş milimetre. Birbirlerine göre merkezleri ise üç yüz seksen milimetre olacak. Daha sonra geliyorum. Şu orta çizgiyi tutmam yeterli. Slotumun boyu altmış milimetre, radüs değerimiz ise beş milimetre. Bunları da yaptıktan sonra unsurlar deyip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Şöyle hafif çeviriyorum, yönüne bakıyorum. Doğru on milimetre olacak dedim ve onayladım. Evet arkadaşlar, şasimiz de böylece oluşmuş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.